ve sınırsız olan bir parçası, o algoritmanın ta kendisi. Ondaki selam esmamı açıyorum. Neydi selam? Her zaman selamette, afiyette, huzurda, rahatta olmak demek. Selam esmamı açıyorum, kendimi bununla uyumluyorum. 5 kere, 10 kere o esmayı zikret. İstersen hiç zikretme. Selam enerjisini içinde hisset. Senin bu noktadan sonra yaptığın her şey zikir zaten. Zikir çekerken esmalarınızın neyi çekiyorsanız onun anlamına, onun anlatmaya çalıştığı şeyi iyice algılayın, ona odaklanın ve daha sonraki onun bir tık üstü de artık anlamdan da geçersin. Selam dediğin anda kendi kalbindeki bütün atomlarında, enerji alanında onun bütün yansımasını, işte enerjisini halka halka tüm kainata nasıl yayıldığını üçüncü gözünle olduğun yerden görürsün. Zikrin kendisi olursun. Daha da dönüp ağzımla da zikredeyim demezsin. Kamile nefs boyutu açıldığı zaman. Atalardan arınmayı anlatır mısın? Atalardan işte anlattığım şeylerin aralarında geçiyor bu arkadaşlar. Kopyala yapıştır bilinçten çıktığınız anda atalar ve onların size yapıştırdığı bilinçaltı kodlarından çıkmış oluyorsunuz. Yani benim alt boyutlarla hani kendinizi böyle şey yapmaya, kabza sokmaya, ben bilmiyorum eyvah ne olacak şimdi, nasıl yapacağım, nereden başlamalıyım. Hiç sal bu düşüncene gitsin. Sal gitsin. Rahatlat kendini. Rahatlat kendini. Zihin alanından çıkmanla patır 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 yukarı doğru çıkıyorsun zaten. Öyle çok çok uğraşmaya, didinmeye gerek kalmıyor arkadaşlar. Korona neden geldi? Korona çok hayırın içinde şer, şerrin içinde hayır var ya. Hayır yönüne bakalım mı biraz koronanın? Şimdi korona geldi, dünyaya bir format atıyor değil mi? Sonuçta yapay bir virüs olduğunu herkes biliyor artık. Dünya nüfusunu düşürmeye çalışıyorlar. Çünkü artık kaynaklar yetmez oldu. Biliyorsunuz Çin'de yapay yumurta, pirinç, et üretimleri falan başladı, satışı bile başladı yani. Kaynaklar yetmiyor artık. Şimdi korona ile birlikte sosyolojik olarak bir bakalım insanlara ne oldu? İnsanlar belirli gruplar dağıldı. Yani cemaatler eskisi gibi toplanıp ders yapamadıkça subliminal mesajlardan, şimdi bak o zaman spesifik örnek vereyim biraz daha iyi algılansın.
Tarikat boyutundaki arkadaşlarımız düzenli olarak mevcut bulunduğu cemaatin öğretisiyle bir hayat yaşıyor. Seneler sürüyor. Eğer ehil değilse tarikat şeyhi Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor ki bir ehil olan şeyh diyor 2 yılda yetişti. Yani maksimum 2 yıldır tarikat süresi. 2 yıldan sonra yukarıya doğru çıkarması lazım. Ama bu ehil değilse bunu yapmıyor. Senelerce o boyutta tutuyor. Ne yapıyor? Korku empoze ediyor. Diyor ki işte bu yoldan çıkarsanız yoldan çıkarsınız falan. Yahu şirkin en büyüğü değil mi bu? Düşünsene, Allah sonsuz ve sınırsız. Ve ne diyor hadis-i şerifte? Allah'a giden yollar onun yarattıklarının nefesince adedincedir. Madem ki onun tüm yarattığı sonsuz ve sınırsız bu oluşumun içinde nefesince ve adedince sonsuz ve sınırsız yollar var. Nasıl olur da bir kalıba, bir inanca, bir şeye sıkıştırabilirsin bunu yani? Düşünsene. Allah'a resmen orada bir hakaret yapılıyor aslında. Veya Allah sanki tek elinde yani. <laughs> Ben olmazsam ne olacaklar? İşte ben hizmet etmezsem bu insanlar işte şöyle gider. Hocalarda da böyle manevi egolar var. Ben kendim de geçtim bu yoldan. Ben de hizmet ederken seneler önce mesela seviyorsun tabii talebeni. Talebeler de seni seviyor. Orada manevi ego besleniyormuş meğerse. Yani ben olmazsam bu talebeler ne olacak? Sürekli arıyorlar ya. Ondan sonra hocam yetişin falan filan. Öyle bir şeye dönüşmüşüm ki öğrendiğim ilmi bile yani sabahlara kadar şimdi düşünüyorum, geri dönüp baktığım zaman 3'lere 4'lere kadar kitap okuyordum. <laughs> Manyak gibi yani. <laughs> Senelerim geçti böyle yahu. İşte düşünürler, ünlü düşünürler çok önemli. Şimdi bir mesaj geldi de oradan. Tamam. Şimdi bak, bu korona zamanı cemaatler ayrıldı, tamam mı? Şimdi veya mevcut bulunduğun sistemin dışına çıktın, rutinini bozdun. Hepiniz şu anda rutininizi bozdunuz. Ve rutin bozulunca ne oluyor? Yeni veri akışları gelmeye başladı. Çünkü beslendiğin yerden beslenemiyorsun artık. Nereden şey yapıyorsun? Farklı farklı ilimler gelmeye başladı. Farklı ilimler demek senin farkındalığının biraz çalışması, algılarının açılması demek. Eğer toptan ön yargıyla yok ya deyip üstünü silersen, şey yaparsan oradan nasiplenemezsin. Ama farklı ilimler, farklı işte durgun suya gelen temiz su gibi seni bir arındırmaya başlıyor ve düşünmeye başlıyorsun. Yani evde yalnız kalıyorsun, düşünüyorsun. Sana yüklenilen subliminal mesajlardan kurtuldun.
Çünkü sürekli aynı şey tekrar edildiği zaman işte aman yoldan çıkarsınız, aman şöyle olur, aman böyle olur, aman cehenneme gidersiniz falan filan. Korkuyla, celalle nefs boyutunda yukarı çıkamazsınız. Sadece kabıtınızı açarsınız. O da sizi sürekli sittin sene mülhümede tutar yani. Kendim yaşadım biliyorum. Ah. Dinler tarihini araştırın. Biraz sosyolojiyle, felsefeyle ilgili bilgi edinin arkadaşlar. Bu millete binlerce senelerden beri güç sahipleri nasıl formatı atmış, nasıl kalıplarda tutmuş, nasıl yönetmişler? Ay. Yani şöyle, mesela tarikat boyutunda şunun faydası oluyor. Tarikattaki en büyük hengameyi önce anlatayım. Tutunmuşluğa doğru giderse şirke doğru kayıyor. Hani hocam, şeyhim, cemaatim olmazsa ben bittim, öldüm, yandım. Bu Allah'a çok büyük hakarettir. İman boyutundaki halinizi görün burada. Eğer bu düşünce varsa aralarınızdaki arkadaşlarımızda. Allah'la aranda ne kadar çok perde olduğunu gör. Bunlar vasıta, bunları kullanın arkadaşlar ama vasıta olarak kullanın. İlmi, öğretiyi, bilgiyi alın, geçin gidin. Aradaki aracılara tutunmayın. Kimseye, kimseye, hiçbir şeye tutunmayın. Bana da tutunmayın. Kendinizden gayrı her tutunduğunuz şeyi bırakın. Kendinizdeki algoritmaya tutunun sadece. Sonra insanlar yalnız evlerine çekildiği zaman düşünmeye başladılar. Çünkü çok şeyler geliyor böyle. Hocam evde kalarak işte ben de şöyle şöyle haller yaşanmaya başladı. Özellikle tarikat ehli arkadaşlarım hakikate doğru çok hızlı bir çıkış sağladılar. Bunun sebebi kodlarından kurtuldu, rutinini bozdu, IQ çalışmaya başladı. Düşünce, tefekkür boyutunda ilerlemeye başladı. Korona eşittir ölüm korkusu ve her şeyin bir anda yok olma korkusu insanların acizliğini insanlara gösterdi. Yıllar boyu çalışıp çabaladığım, işte evimi alacağım için çalıştım, araba için çalıştım, işim olsun diye çalıştım, kocam razı olsun, karım razı olsun, evlatlarım iyi olsun diye çalıştım, çalıştım, son noktaya geldim, hepsi boşmuş. Hiçlik alanını korona zamanında güzel bir şekilde idrak etti insanlar. Dolayısıyla bu hiçliği fark eden kişinin beyni düşünmeye başlıyor. Ya her şey bir anda bitebiliyor.
İşte ama o zamana gelene kadar sanki hiç bitmeyecekmiş gibi zamanı harcıyordu kişiler. Şimdi işte bunun farkına vardığı için koronanın böyle bir rahmeti oldu. İnsanları kendine getiriyor. Kapitalist sisteme karşı hayır dur deme eğilimi olmaya başladı. Yani çok büyük olaylara gebe dünya. Kitlesel, küresel bir format atılıyor. Yepyeni farklı bir çağa doğru adım atılıyor arkadaşlar. Evet. Şu sorunun cevabı yarım kaldı. Onu da söyleyeyim. Saat de kaç bilemiyorum ama bu hiçlik makamından sonra arafta kalanlar nasıl entegre olacaklar tekrar dünyaya? Bazı arkadaşlarımız hocam yani nasıl oynayamıyorum, yani dönemiyorum ben. Bu dünya alanında alışmıştım. Bir nefsim vardı. İtiyordum, kakıyordum, seviniyordum, seviyordum. Feyiz vardı, cezbe vardı. Ondan sonra ne bileyim işte kırılma vardı, kırma vardı, bir mücadele, bir hareket, bir devinim vardı. <laughs> Şimdi yok. Uyanış bir anda da olur, yavaş yavaş da olur. Şimdi teşekkür ederim saati bildirdiğin için Öncü Fatima. Teşekkür ederim canım. Ne yapacaksınız? Oyun olduğunu bile bile oyuna geri döneceksin. Şimdi burada bir bilinç, beyin farklı çalıştığı için bilinç çok açılıyor. Kayıtlar gelmeye başlıyor arkadaşlar ve aptala yata yata <laughs> oynamaya devam ediyorsunuz. Mış gibi yani. Çünkü başka türlü tekrar bu dünya alanına nefs boyutundan çıkıp bilince entegre olduktan sonra dünya alanına gelip yaşayamıyorsunuz, olmuyor. Nasıl yapacaksınız? Beşer boyutunda, yani önünüze güzel pozitif şeyler geldiği zaman özünü unut. Beşer boyutundan oyna. Yani ben Esin kimliğindeyim şimdi. İşte kadın kimliğim var, Esin'im, anneyim, falanım filanım. Yani bu kimliğimi nasıl zevk alabilirim ben bundan? O esmalarla kendimi var ediyorum. Yani musavvirimle yeniden bu Esin'i oluşturuyorum. Neşeli olsun istiyorum. Ona göre oluşturuyorum. Hayata bakış açımı ondan sonra işte kendini sevmen lazım bunun için. Ben kendime artık öfkeyi vermiyorum. Buna niyet edip buna adım attığın anda Celal sende iner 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 minimuma iner yani. Ondan sonra şer bir şey geldiği zaman da sureti bırak, geç, çık. Hemen suretten çık, özüne geç. Özünden karşı taraftakilerin de suretlerini at. Öz kalsın. Özden öze baktığın anda şer ortadan kayboluyor, yok oluyor. Sana koyabilen hiçbir duygu olmuyor. Şimdi duygu alanına geri geliyorsun. Önceleri bu duygu alanında Tekrardan aynı şeyleri yaşıyor gibi olsan da aslında aynı şeyleri yaşamıyorsun. Önceden gösterdiğin öfke seni 5-10 gün etkilerken, senelerce aklında kin olarak tutarken falan filan. Öfke 5 günden işte düşüyor 3 güne, 2 güne, 1 güne, 3 saate, 1 saate derken anda yaşıyorsun. Öfkeyi, celali anda kullanıyorsun, orada bırakıyorsun, geri gidiyorsun. Yani bıraktın gitti, kullandın bitti. Orada bitiriyorsun. Hani bazı hakikat ehli olan hocalar ya da bu bilgileri veren, bu bilgileri aktaran hocalar, tasavvuf hocaları daha doğrusu, talebenin altyapısını dolduruyor. Bu güzel. Ama sadece şeriat mantığından yetiştirildiği zaman kişi çok ciddi kabza giriyor. Toplumun normlarına entegre olamıyor. Yani böyle yüksek oranda kin, kızgınlık, kırgınlık, yani ruhi bunalımlar, sivri duygular yaşıyorlar. O yüzden hepsini eş zamanlı yaşayacak şey yapın. Çıkın. Öfkeyle ilgili çok soru geliyor arkadaşlar. İşte Raziye makamından basınç yediğiniz zaman öfke diye bir şey kalmıyor. Çünkü sureti attığın zaman geriye haktan gayrı kimse kalmıyor. Ne yapacaksın? Ona mı kızacaksın yani? Ne yapacaksın? O sana oynuyor. Sen cehenneminde kal ya da çık şu dünya alanından diye seni habire dürtüyor. Çık diyor. Ondan şamarlıyor, bundan şamarlıyor. <laughs> Gelen vuruyor, giden vuruyor. İzin veren sensin halbuki. Bunu fark etmediğin için en başta karşı tarafa tırnak çıkartıyorsun. Ne bana vuruyorsun diye. İzin verdin. Yüzleş kendinle. Öfkenizin sükuta ermesi için selam, halim, vedud esmasını iyice algılayın, çekin. Bununla entegre olun. Gafur, Gaffar, Afu, Settar'ı açın. Raziye'ye doğru sıçrarsınız. Hiçliğe doğru giderken her şeyi unutuyorsun. Hayrun Nisa, unutmak için kalpten nasıl niyet edelim? Şu demin söylediğimi yap. Hiçbir kırgınlığın, kızgınlığın kalmıyor. Sureti at, geride hak kalsın. O hakka kendi hakkın gözünden bak bakalım sana koyabilen hiçbir şey var mı? Çok kırgın, kızgın olduğunuz insanları karşınıza getirin. Bak, bir basit bir travma temizliği olsun bu size. Kapat gözünü şimdi. Kocaman bir arsada tek başına duruyorsun. İçindeki ruhunla birlikte, ruh Allah'ın sonsuz sınırsız olan parçasıydı, onun kendisi. Karşına da birazdan en senin canını yakan birisini getireceksin. Unutmak istediğin bir şey var diyelim. <laughs> Ama ondan önce şimdi kendi suretini, bu boş arsada duruyorsun ya, suretini at. Yani ismini, cismini, diplomanı, title'ını, falanını, filanını at. Cinsel kimliğini, ademliğini at. Geriye sadece Allah'ın ruhu kalsın.
Bir derin nefes al. Daha bunu düşünürken bile nefes alıyor insan. Karşı tarafa da seni üzen birini getir. Şimdi onun suretini, ona bak şimdi şöyle bir. Bu seni üzüyordu, yıpratıyordu. Bir sürü bir şeyler yaşatmıştı sana bu. İçindeki oynayan hakkı görmediğin için suretteki kişiye kızıyordun. Suretini at, geriye Allah kalsın. Hakkın parçası olan ruh orada. Kendi özünden onun özüne bak şöyle bakayım. Oo, şok. Kızabilir misin, yargılayabilir misin, eleştirebilir misin? Kızarsan kendi aynandaki hakka kızmış olursun. Kızamazsın ki. Oynayanın kim olduğunu gördün, bak ne oldu? Otomatik bilinçaltı kodları, travmalar yok oluyor insanda. Nötr olduğunu fark edersin ona karşı. Hakikat boyutu nötr boyuttur. Hiçlik makamı. Allah var gayrı yok makamı. Fena fillah işte burada. Allah'tan gayrı her şeyi feda etmek eşittir terki terk makamıdır. Çabasızlık alanıdır. Hiçlik. Buraya geçtikten sonra berzah başlar. Mahşer de burada yaşanır. Suretleri attığın anda kocandan işleyen kimmiş, çocuklarından işleyen kimmiş? Onun gözüne bakarken et kemik göze bakma bakalım. Onları bir at, gerideki hakkın sana nasıl cemaliyle baktığını gör. O zaman aşık olmaz mısın o hakka? O hak da senin içinde, senden sana sen mutlu ol diye o güzellikleri veriyor. Veya sen dünya alanında kalıp da kabıtla yaşama diye dünyadaki suretleri kullanıp senin canını yaka yaka çık şu dünyadan yahu diyor sana. Oy, ay evet demiş. Şimdi bu minik bir demoydu. Bunu sakin bir kafayla yapın arkadaşlar, olur mu? Bak, haktan gayrı hiçbir şey yok şu alemde. Her şey onun farklı tezahürleri. Öfke için defalarca söyledim, bir kere daha söyleyeyim. Bunu yaparak öfkenizi yenersiniz. Kendinizi arındırır, özgürleştirirsiniz. İşte negatif şeylerden arınıp özgürleştikçe yukarı doğru çıkarsın. Öfkelenmene sebebiyet veren şeyin altında da senin yaptığın hareket olduğunu fark ettiğin anda karşı tarafa da kızamıyorsun. Ama bu boyuta ulaşıncaya kadar kendi tercihini görmüyorsun da hakkı suçluyorsun. Diyelim bir beyle evlendin. Ben de kadınsam bir erkeklerden örnek veriyorum. Ahmet olsun, sen buna evet dedin. Evlendin. Dolayısıyla bir şeye evet dedin ya. O evet dediğin her şeyin açılımını yaşarsın. Ve bu ilişki içerisinde edilgen oldukça karakterin, senin davranış şekillerin, reflekslerin karşı tarafın sana nasıl davranacağını belirler.
Bunu belirleyen sensin. Senin evet ya da hayır deyişlerin. Ama sen kendinle yüzleşmediğin için karşı tarafı görüyorsun, ona tırnak çıkartıyorsun, ona kızıyorsun, kırılıyorsun, seviyorsun, sayıyorsun, küfrediyorsun. Şimdi bu öfkeyle oluyor mesela, değil mi? Ona kızıyorsun, kırılıyorsun. Ama sen sınır çizmediğin için o durması gereken yeri bilmedi. Daha üst level'a çıkarttırdı o negatif şeyini. Çıkardı. Sınır çizeceksin işte. Sağlıklı bir benlikle hayır demesini bilmek lazım. Kendinle yüzleş. Kendinle yüzleş. Evet dediğin için her şeyi yaşadığını da gör. Yani seni ümüğüne basan yok. O zaman ayrıl, niye ayrılmıyorsun? Şikayet etmek hoşuna gidiyorsa, küçük Emrah modunda yaşamak hoşuna gidiyorsa bu da senin, bak dikkat et, evet değişin. Evet değişin. Ama işte ayrılırsam şöyle olur, böyle olur, korkular ve kaygılar yönetiyor. İşte sen korkunu ve kaygını beslediğin için evet diyorsun. Bak senden sana yolculuk. Sen yapıyorsun. Hocam bir H deyin daha. Neye H diyeyim daha? <laughs> Canım benim. Hayat pişmanlığını ne dersiniz hocam? Pişmanlık tüketiyor beni. Evet, bu hayatta iki hatam, bir kabullenişim, bir de hayır diyememek. Yani hayır diyebilmek için kendinizle yüzleşmeniz lazım. Korkularınızla, kaygılarınızla. Bir şeyden korkuyorsun ya. Kendine yaşam koçluğu yap lütfen. Aç alt metinleri aç, hiçbir şey olmadığını göreceksin. Ay hocam ben işte şöyle olursa böyle olur, ne yaparım? Eşimden ayrılırsam işte şöyle şöyle şartlar oluyor, ne yapacağım, ne olur falan. Bak bakalım ne oluyor. Ama şöyle oluyorum, böyle oluyorum. Öyle olursa ne oluyor? Ama zorlanırım ama şöyle olur. Tamam, öyle olunca ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor ya, ölmüyorsun. İnsanlar her zaman her şarta entegre olacak şekilde yaratılmış zaten Adem suretinde. İşte bak, hayır deyince şiddete maruz kaldım diye hep evet dedim. Şiddet senin zaafın ve korkun olmuş. Korku ve zaafın seni yönettiği için hep evet demeye devam etmişsin. Orada sınır çizip yapman gerekeni akıl boyutundan yapman lazım. Yani bazen vazgeçmek büyük özgürlüktür arkadaşlar. Kontrolcü ve mükemmelliyetçi haliniz varsa şiddetle buradan kaçın. Şeytandan kaçar gibi kaçın. <laughs> O kadar yazdım hocam diyor. Sorumu görmediniz. Daha dediğimi gördünüz diyor. Yani <laughs> ne yapayım?
Namazla ilgili sorular geliyor. Bak, namazdaki secde hareketi epifiz bezini besleyen, onun yumuşak kalmasını sağlayan secde hareketi. Yani şöyle hani bu amuda kalktığın zamanda da oluyor aynı şekilde. O yüzden kafayı böyle öne eğmek çok önemli. Kıkırdak doku olarak kalmasını sağlıyor. O sertleşmediği sürece, Allah'ın izniyle güzel bir şekilde yumuşak kaldığı sürece tefekkür, algılar, farkındalık daha iyi oluyor. O yumuşak kaldığı sürece enerjileri daha güzel hissedersiniz. Yukarıya doğru daha hızlı bir şekilde bir çıkış olur. Ne olur? Ruh molekülü, DMT dediğimiz molekülü üretiyor. Yani sizin hakikate doğru giderken yakıtınız gibi bir şey arkadaşlar. Fakat kültürel sistem insanların ruhsal alanını çok daraltıp, yani küresel sistemler, işte kapitalist sistem sürekli insanı haldır haldır haldır, şöyle ol, böyle ol, şu diplomayı al, şu evi al, yetmedi şu arabayı al, arabanın daha iyisini almalısın, yapmalısın. Şak şaklattırıyorlar insanlar, işte şuraya ulaş falan filan diye. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Müthiş bir algı operasyonuyla kişilerin sakin, huzurlu kalmasına engel oluyorlar. Hep önüne atı çatlatıyorlar yani. Bir hedef koyup oraya git, oraya git, oraya git, oraya git. Ondan sonra biz sakin, huzurlu anda kalamamaya başlıyoruz. Kabıt esmamız açılıyor. Anda değil de hep gelecekte yaşıyoruz. Gelecekte şöyle olacağım, böyle olacağım. Yahut da geçmişte yaşıyorsun. Onlara kırılarak, pişmanlıklar biriktirerek falan. Aslında sen şimdiki zaman dilimindesin ama bunu kaçırıyorsun her zaman. Bundaki güzelliği kaçırıyorsun. Sürekli sistem senin önüne hedef koyup şuraya doğru git. İşte bu korona bunu yerle yeksan etti, alt üst etti. Burada kalıyorsun. Yani böyle sakin, huzurlu ne yapıyorsun? Düşünmeye başlıyorsun. Yani beynini çalıştırmaya başlıyorsun. Ondan sonra işte senin şu ana kadar fark etmediğin ilimler, bilgiler önüne videolarla, kitaplarla falanla filanla gelmeye başlıyor. Yani modern köleler olduk dünyaya, o 12 tane aileye. Şimdi bak, hakikate eren kişinin, hakikate ermeyen kişinin hep bir çabası, hep bir mücadelesi, tutunmuşluğu, işte haldır haldır koşturmuşluğu falan var. Hakikate eren ise huzurlu ve sakindir. Ona koyabilen hiçbir şey yok. Dolayısıyla dünyada büyük şeyler olsa bile fiziksel olarak yapması gereken görevleri yapar o adam ama ruhsal olarak o kadar özgürdür ki o 12 ailenin de hakkın birer veçesi olduğunu görür.
Kırgınlık, kızgınlık, şu bu falan, öfke kuvvetli şeyler üretmez. Anda yaşamanın formülü olmaz olur mu mavisi? Geçmiş ve gelecekten kurtulun. Kurtul geçmişinden. Geçmişinde yaşaya yaşaya küçük Emrah şeyini giydin, takılıyorsun arabesk arabesk. Ben de bir zamanlar öyleydim de onun için diyorum size. Kişi kendinden bilir işi arkadaşlar. Vitesi boşalmak lazım. Özgür olarak ruhsal özgür olmak için geçmiş ve gelecekten kurtulun. Valla küçük Emrah modunda yaşamak kimseyi şifalandırmıyor. Kabıtı açıyor, kahharı açıyor, duvardan duvara yapıştırıyor. Acıdan besleniyorsun, kendine